İyi akşamlar İclal Hanım.
Hala bitmedi mi şu mevzu Hafize?
Yok, Yiğit Bey içeride konuşuyor efendim.
Nur Mert'in yanında mı?
Yok, oğlanı uyutup bizim eve geçti.
Madem her şeyi hatırlıyorsun, yavrunu kucağına aldığını da hatırlıyorsun değil mi? O günü hatırlıyorsun değil mi yavrum?
Hatırlıyorum anne, onu da gayet iyi hatırlıyorum. Bana hamile kal, hamile kal diye nasıl baskı yaptığını o kadar iyi hatırlıyorum ki. Yavrusuz yuva olmaz İclal. Kocanı eve bağlamak istiyorsan çocuk şart. Annelik sana çok yakışır İclal diye diye. Sen zorla doğurttun o çocuğu bana. Ya ben daha gençtim. Ben evliliğimden hiçbir şey anlamadan çocuk sahibi oldum ya. Çocuğu verdiniz benim koynuma. Kocam uzaklaştı benden. Yok kırkın çıkmadı, yok lohusasın diye diye kocam benden uzaklaştı. Vücudum bozuldu, yanıma yanaşmaz oldu. Çocuk Yiğit'i eve bağlayacağına daha da uzaklaştırdı benden. Çocuk olduktan sonra Yiğit'in gözü beni görmedi bile anne.
Şimdi günah keçisi o masum yavru mu oldu?
Özür dilerim, yapamıyorum. Özür dilerim.